Nereden başlıyoruz? <laughs> Merhaba, merhaba. Ne yapacağımızı anlatalım önce arkadaşlara.
Evet.
Ne yapacağız biz şimdi?
Elif'in kostümü.
Arkadaşlar biz geçen gün Elif'in oyuncaklarını taşıdık bu yan taraftaki boş eve.
Evet.
Şimdi ama orayı düzenleyemedik. Değil mi? Şimdi, şimdi gideceğiz, orayı düzenleyeceğiz ve ve kostümleri de götüreceğiz oraya.
Kaşım.
Kostümleri de orada toplayacağız. Onları da düzenleyeceğiz, koyacağız oraya. Çünkü hiç güzel görünmüyorlar şimdi.
Evet.
Evet.
Yukarıda değil mi kostümler? Hadi çıkalım o zaman.
Gidelim. Azıcık kirli.
<laughs> Duydunuz mu Elif ne diyor arkadaşlar?
Azıcık kirli.
Aslında benim oda birazcık kirli. E senin oda birazcık kirliyse o zaman arkadaşlara böyle göstermeseydik.
Evet.
Önce bir toplasaydın. O ha bak sen hazırlığını yapmışsın ama. E, toplamak için odayı şu ışığı açalım. Getirmişsin süpürgeyi falan. Ama arkadaşlar burası biraz derlendi, toparlandı. İçimiz rahatladı. Oo, Winx kostümü falan bunlar niye böyle açıkta Elif?
Um, ben, ben giydim.
He? Niye bunlar açıkta? Oo, Yasmin kostümü de açık.
Azıcık kirli.
Bu açtık.
Azıcık kirli. Ezan okunuyor aziz Allah.
Bye.
Bir saniye. Of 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 of. Ama Lera bunları böyle götüremeyiz. Bunları ha, ancak poşetin içinde olanları götürebiliriz. Bir de e, yani sürekli video yaparken Elif'in giydiği kostümleri götürmeyelim. Gerçi her kostümü giyebiliyor da nasıl nasıl seçeceğiz peki biz bunu, hangileri götüreceğiz?
Sofiya bu çok değişik. Evet, Cinderella çok değişik.
Evet.
Her gün olmaz.
Hı hı, doğru. Her gün onu. Evet, öyle paketin içindeki o büyüklerden.
Bu krali, Güneş Kraliçe her gün olmaz.
Evet, Cinderella'yı götürelim. Her gün olmaz. Tamam, götürelim. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
Tamam.
Başka bilmiyorum. Bu dans kostümü, evet.
Tamam, bunları götürelim. Şunu da bak. Bu,
Ah, balerin Elif çok seviyor. Burada.
bak bu gelinliği mesela, gelinliği de götürelim. Sonra ama bunun üzerine poşet geçirelim orada.
Evet.
Başka?
Bu burada.
Tamam. Hı. Doğru doğru, polisi de götürelim.
Kedi burada bence.
Ona ancak oyun yapacağımız zaman polisi getirelim.
Kedi burada.
Tut verse.
Bu benim.
O, o ne o?
Benim.
Hangi?
No, no.
Minyon mu o?
Evet.
Minyon.
Ee, bu burada.
Spiderman. Ha bak ama o tarz kostümleri şey yapalım. Bir kutunun içine koyalım. Onlara yazık olur.
Evet.
Bunların hepsi mi gidiyor?
Evet.
He?
Bunlar.
Bunun içinde ha, melek kostümünün şeyi var. Kanatları var.
Bu
Bu itfaiyeciyi götürüyoruz değil mi bu tarafa? Tamam. Kaptanı da götürüyoruz. Bunlar, bunlar tabii özel kostümler. Yani bunlar ancak özel bir şey olduğu zaman açabilirsin. Bunu da götürüyoruz. Özel harekat polisi.
Astronot. Astronotu da götürüyorum.
Jip.
Şimdi onların hepsi kalıyor mu orada? He?
Hayır. Evet. Hadi Elif'in jip alalım bu kötü.
Bunu Cip, cipi getirelim. Hadi Elif sen git kızım öbür evden şeyi getir. J- Jipe bin gel tamam.
Neyse.
Ee, ön tarafa getir bunları parça parça taşıyalım. Bayağı bir çok var burada. Yani ister jip ister başka araba ne istiyorsan tamam. Ben de sen geleceksin diye bekliyorum. Neredesin? Hadi tamam hadi seç gel bekliyoruz. Yoksa şunlardan da alsa mıydık ya? Gelemeyecek mecbur götüreceğiz böyle. E, götürelim sonra Elif'le beraber döneriz jiple beraber. Ha, geliyor galiba. Oo geliyor mu? Ne oldu ona öyle? Düştü mü? Al kaldır. E kızım bu araba bunun niye jiplerden birini almadın? Bununla nasıl taşıyacağız? <laughs> Taşı, taşıyamayız ki bununla.
Bu araba çok güzel güzel.
Bu ancak gezmek için güzel spor araba. Sana traktör olur şimdi, kepçe olur değil mi? <laughs> Onlardan birini alacaksın ki ta- taşıyalım.
Jip.
Tamam.
Yeşil jip, pembe jip.
Biz o zaman biz o zaman şimdi bunu bırakıp gelelim bunları tamam mı? Sen e, götür onları. Evin önüne doğru götür. Nasıl? Oo, bunları daha önce mi getirmiştin? Tamam. Ya, evet çıkarıp öyle koyalım ki görelim yani. Al- almaya geldiğimiz zaman hemen pratik bir şekilde alırız oradan. Heh, onun mesela yanına hemen itfaiye kostümünü koy. Onun altındaydı. Heh, onlar yan yana olsunlar ki. Yani ihtiyacımız olduğunda zorlanmayalım onları bulurken.
Hem de polis koş.
Heh, oraya polis koyalım dur. Heh. Başka bir tane daha mı bizde polis var? Hayır. Astronot var.
İki tane polis koş.
Al. Astronot var. Kap- kaptan kostümü var. Onun ucunu düzelt öyle koy. Heh. Abi bir tane daha polis var bak. Bizde üç tane mi polis var?
Aa, evet.
Üç tane polis kostümü. Ha, birisi özel harekat polisi. Onun için farklı. Bu ne böyle? Sarılı kırmızılı.
Jip jip.
Ha, dans kostümü o.
Evet.
Maşa mı bu?
Hayır, kırmızı başlık.
Aa, kırmızı başlıklı kız. Spider-Man, eski Spider-Man. Bu? Ha, bu Hawaii kostümü.
Evet, evet.
Hmm. Ha, bu benim şaheserim. Cüce kostümü.
Evet. Kara коротышки.
Bu Moana mı? Kızıl Kızıl derili mi? Kızıl derili.
Burada yeter.
Yer varsa koy. Geldin mi? Getirdin mi sen hiç?
Burada yeter.
Sen getirmedin mi hiç? Yani evet bence yeter orada. Şey kaldı. Çunga çanga mı bu?
Burada.
Bir de deniz kızının şu yeşil deniz kızı. Böyle parça parça getireceğiz mecburen. Arabayı park etmiş buraya.
Ne oldu?
Все,
<laughs> Yapıştırmaya mı çalışıyorsun? Öyle öyle yapışmaz ki kızım o. Hadi bakalım koyalım kalanları. Ha? Minyon, minyonu da koydun da bunu taşıyamayız ki bu kadar. Al bunları buna koy. Al şunun yanına şöyle. Ha? Şu palyaço buraya sığar oraya. Öyle yere çarpınca mı yanıyor yoksa sürekli mi yanıyor?
Ne zaman evet yapacağım.
Ha, yere çarpınca yanıyor. Oo gitti. <laughs> Aşağı gitti o merdivenlerden. Kanadı katladım ancak böyle. O zaman şu poşeti olmayanları bir, bir tarafa koyarız. Bugün poşet alırız. Akşama da poşete geçiririz onları, tamam mı? Ya ben onu unutmuştum Elif ha. Ne zamandır oynamıyordun sen onunla. Babacığım düşersin ama bak orada tam uçta oturuyorsun. Her an gidebilirsin yani geriye.
Hayır. Bu yeni oda. Ben biliyorum ne burada yaşıyorum.
<laughs> Sen biliyorsun bu odada her şeyi. Ama hayır, normal insan de oradan oynasana. İlla orada mı olman lazım?
Evet. Ne?
Sen şu Winx'i götürüyor muyuz? Winx'in şeyi kalıyor mu o?
Bence Venüs burada.
Burada kalıyor. Tamam. Onları götürüyoruz hepsini.
Ben gidiyorum.
Ama orada ne olduğunu bilirsek hiçbir problem olmaz. Tık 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 alabiliriz video için. Tamam.
Ben gidiyorum.
Taşıyabilecek misin öyle?
Evet.
İyi hadi bakalım. E, kutuyu nasıl alacaksın?
Gidiyorum.
Kutuyu ön tarafa, heh, evet bravo, kaputun üstüne koyabilirsin. Ama bir eline tutman lazım, ben sana söyleyeyim. Başka türlü gitmez o. Yavaş. Bravo, tamam. Gel gel. O, tam ortadan gel kızım, bir öyle bir böyle gidip durma. Heh, şimdi dön bu tarafa. Dön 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 dön. Bravo. Heh, tamam. Şu. Dışarı mı koyacaksın onu? Ama orada to ama bugün kesin poşet almamız lazım. Kesin poşet almamız lazım. Dur şimdi.
Nereye bu?
Babacığım onu
Bu tarafa.
o tarafa, evet de. Şu önce kutudakileri bir yere koy veya şunun altına koyabiliriz, alta. Evet, oraya koyabiliriz onları. <laughs> Aynen öyle. Heh. Oo, bu canavar kostüm. Hatırlıyor musun Elif o kostümü? Nasıl korkmuştun o kostümde? Heh, evet evet. Öyle olursa düzgün durur. Biraz daha yukarıya. Hepsi sığar oraya. Önce şu, evet onu koy. O neydi?
Unicorn.
Ne? Aa, unicorn mu? O kadar büyük müydü ya unicorn?
Ve bu tavuk.
O ne? Aa, bu tavuk mu? Hayır, bu pal... Ha, tavuk tavuk doğru.
Bu deniz kızı. Oo.
Evet, o zaman bu tarafa koy. Sıkıştırmayalım oraya kalanları.
Ben televizyonlayayım.
Babacım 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 düşersin.
Ben oynamayacağım.
Тоже сюда.
<laughs> Olur aslında, evet.
Burada.
Niye olmasın? Yani sadece görebilelim yani. Neyin nerede olduğunu bilelim yeter.
Tamam, unutmayalım da neyin nerede olduğunu Lera. Ha bak bu şeylerin, polis kostümlerinin şeyleri, aksesuarı. Dur şunu koyalım şöyle. Bunları ite ite dışarıya götür. Koşma koşma koşma. Oo, burada çok iş var. Burada çok iş var. Ne yapacağız? Başlamak lazım. Aç kızım o dolapları, aç bence her yeri. Hemen koyalım tık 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 tık. Orayı da aç. Ha. Ha, yavaş. Tamam. Yeter. Hiç alttakileri açma. Onları açma. Şu buralara da koyalım. Şu önce köşeden başlayalım. Geç bakalım. Geç bakalım. Ben şöyle bir çekeyim şunları. He. Ver bana. Heh, aç sen şimdi onun kapağını. Rastgele, rastgele koyalım oraya. Öyle diyorum ama mesela o reverse'leri hepsini aynı yakın bir yere koyalım. Redka'nın oyunlarını. Koridoru mu? İşte onlar yan yana. <laughs> Epeyce bir sakinleştirdik. Evet, kutu oyun. Arkadaşlar kutu oyunlarını böyle buraya topladık hepsini. Epeyce bir iş yaptık. Biraz zor oldu ama. Şunların hepsi kutu oyunları. Daha var mı? Bitti mi? Var. Aa, bunlar da kutu oyunu. Bravo. Diğerleri farklı. Bu puzzle mı bu? Bu puzzle'ı niye taşıyoruz kızım yanımızda? Bu da mı puzzle? Puzzle'ları niye taşıyor? Onlar da mı kutu oyunu? Bak onlar kutu oyunu, onları ver. Bu onu da vermemiştik. Play, alttaki play de o değil. Hangisi? Ha, akıl oyunlarını mı? Var mı öyle akıl oyunu? Varsa evet oraya koy. Bak şu da aslında kutu oyunu diye geçebilir. Twister da öyle sayabiliriz. Twister aslında değil ama. Buraya koyuyorum ben yine de Twister'ları. Unutma, oldu mu? Yani bu dolapta sadece kutu oyunları var ama Twister'ı da koydum. Redka'nın oyunlarını en köşeye koyuyoruz. Heh, bunu da oraya koy kızım.
Tamam.
Çünkü bu da Ebru. Aferin bak, fayda alttan sağlam tut, tamam mı? Barbie, ha, Barbie, Chelsea Man, onları buraya koyabiliriz. Veyahut da şuraya mı koyalım? Karşıya, alta. Eğer o büyük şey de varsa bu yan tarafa koyalım. Ancak orada düzgün görülür. Bak o bayağı var. Küçük taraf o zaman.
Ben yüzden uyuyorum.
Ne o? Ha, kutu oyunu var bak, daha hala var. Evet, bunlar da kutu oyunu. Şöyle üste koyalım artık.
Nereye paslarla
Şunu da koyalım. Bravo, Jenga da kutu oyunu, doğru. Şöyle koyalım. Of.
Baba.
Aa, ben buna Elif'e değil demiştim ama doğru söylüyorsun. Bu da kutu oyunu aslında.
Ba baba.
Şöyle önde dursun efendim.
Ben çocuğum hazır.
Aa, bravo bravo. Puzzle'ları öyle kenara koy. Ha, bunlar Barbie'ler mi? Onları yan tarafa koyacağız. Tamam.
Birinci büyük.
Evet evet, o alttaki en büyüğü aldım.
Şeyler bitti, ben orada kapatıyorum. Tamam.
E, bence bence kapatma kızım.
Ben orada kapatıyorum.
Daha bir şeyler çıkarsa koyarız. Sen gel burada yardım et. Bak hangisini nereye koyduğumuzu bilelim de. Monster High da var burada. Şunu da şöyle Chelsea. He.
Bu da buraya. Yani bunlara bir bakmanız lazım. Sizin de hangisinin nerede olduğunu bilmeniz. Heh, bu da buraya. Motosiklet, bisiklet. Oo, bu Barbie'nin evi değil mi bu da?
Evet.
Bu Barbie'nin en çok sevdiğim evi bu Elif. Şu. Onu ben en iyisi şuraya koyayım. Bu kuaför, Barbie kuaför.
Evet.
Bunu nereye koyacağız? Barbie doktorları da buraya koydum. Bak kızım böyle koydum. Gel burayı kontrol et. Kendin bil neyin nerede olduğunu. Anladın mı? Şu çadırları üste koyalım. O üçgen yerler var ya. Şu- Bak çadırları buraya koyuyorum Elif.
Tamam.
Heh, bu şöyle koyayım şöyle. Heh, tam buraya göreymiş zaten. Teleskopu da şeylere koyalım kızım. Şu faydalı oyunlar dediklerimiz bölümüne koyalım teleskopu. Onun üzerine şu insan vücudunu tanıyalım var. Onu çıkartalım. Bak bu bunu da oraya Redkaların yanına koy kızım.
Hı hı.
En üstüne koy.
Bu burada.
Koy, iyi tamam koy hadi oraya koy. Oraya sığmaz o. Öbür türlü çevireceğim.
O zaman bu.
Oraya aç kızım şimdi. Ha, oraya koyalım.
O da ne olacak?
Şimdi oraya da normal böyle oyuncakları koyalım.
Ah tamam.
Evet. O aferin. Tamam. Şimdi öbür küçük A T M'yi koy yanına. Çok var. Play-Doh'ları falan öbür tarafa koy. Aa bak var orada Barbie'ler varmış iki tane. Onları yan tarafa geçireceğiz. Heh, dinozoru koyalım buraya. Versen. Şu golcü timsah, maymun, futbol disk onları buraya koyalım. Ver bana. Heh. Golcü timsahı şöyle koyuyorum. Neşeli maymunu. Neşeli maymunu nasıl sığdıracağız ya? Heh, bu futbol diski de şeyin üzerine koyuyorum. Mikrofonun üstüne Elif.
Ama uç, uçan Yunus.
Uçan Yunus'u da ver. Play-Doh'ları da aynı yere koyalım. Getirsen.
Aku.
Kumu da getir. Ha, burası tamam bak puzzle. Play-Doh bir de kinetik kum burada hepsi. Aslında bu timsah da şey. Kutu oyunu değil mi bu da? Hı. Maşa, Hello Kitty falan. Onları onun altına koyalım bence. Bak bunu. Sonra şu şeyi. Kediciyi. Bunlar mı kaldı yer bulamadığımız? Oralarda hiç yer yok mu? Ver böyle bunları da buraya koyalım. Yani bir yer bulamadıklarımızı da buraya koyalım işte böyle. Twister'ı da açmadık daha. Heh. Bunun içinde tamir malzemeleri var değil mi?
Evet.
Tamam.
Перше костюм
Dur. Şöyle koyalım.
Ay sana
Tamam. Ver onu da. Yo, bunları açmadığımız var burada. yirmi tane falan. O Spider'ı da ver. Ver kızım onu da sen bana. Tamam.
Bitti.
Birazcık sıcak.
Arkadaşlar bitti ama biz de bittik. Çünkü burası çok sıcaktı gerçekten. Ama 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 Lara e, erik kompostosu yapmıştı. Onu getirdi, içtik. Biraz rahatladık. Bitirdik sonunda. Evet, Elif de ayran içiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz yorulduk, biraz dinlenelim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz size. Bay bay. Görüşürüz. Bakayım. Gel bakayım Elif. Senin şu iki dişin olsaydı daha mı güzel olacaktı? Nasıl olmuş arkadaşlar Elif'in dişleri? <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.